Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Bir süredir videoları atamıyordum, bazı işlerim vardı, o yüzden yeniden devam ediyoruz. P U B G Mobile Lite'e bildiğiniz gibi büyük bir güncelleme gelmesi düşünülüyor. Neden gelmiyor bilmiyorum, çünkü onun yetkilileri geleceğini açıklıyor ama her seferinde erteliyorlar. Biliyorsunuz P U B G Mobile'da mobilde benzini patlatmak mümkün ama P U B G Mobile Lite'da bu mümkün değil. Yeni gelecek güncellemeyle de P U B G Mobile Lite'da benzin patlatmak mümkün olacakmış. Ve yeni bir harita geldi. Bunların videosunu, gameplay'ini falan çekip sizlere göstermeye çalıştım. Videoda göreceksiniz. Sona kadar izleyin o yüzden. Kanalda büyüyemiyor gördüğünüz gibi, hiç türlü destek lazım. Destek olun. Abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz bana. Yavaş yavaş videoya geçelim. Let's go. Hadi bakalım. Harita bu. Bildiğiniz gibi harita gelecek. Böyle bir harita gelmesi düşünülüyor. P U B G Mobile Lite'e zaten yeni bir harita gelmesi uzun zamandır konuşuluyordu. Çünkü iki harita var ve insanlar oldukça sıkıldı. P U B G Mobile Lite'da oyun olarak izleyici, oyuncu daha doğrusu uzun zamandır kay-, kaybetmeye devam ediyor. Bunun için kaybetmemek için bazı şeyler yapmaya çalışıyorlar ve yeni harita gelecek. T D M Arena modda gelecek yeniden. Çünkü oyun ka-, izle-, oyuncu kaybediyor. Kaybettiği sürece de para kazanamıyor. Oyuncu para demek. Harita güzel bir harita. Ben zaten Altın Sarısı ve Erangel oynamaktan o kadar sıkıldım ki oyunu yalnız harabeler taarruza oynuyordum. Bu kadar sıkıldım yani. İnsan ne kadar aynı haritayı oynar. Bu haritanın gelmesi düşünüyor. Güzel bir harita. Yenilik her zaman iyidir söylediğim gibi. Ama ne zaman gelecek bilinmiyor. Daha doğrusu bu şu an geldi. Daha doğrusu Hindistan versiyonuna geldi oyunun. Global'a ne zaman gelir o bilinmiyor. Bunu söyleyeyim ki kesin bir tarih vermek de mümkün değil. Mesela bu oyunu yapanlar Royal Pass'ın kırk olacağını açıklamışlar. Kendileri resmi olarak açıklamıştı. Daha sonra olmadı. İnsanlar da bizi yalancı olarak tanıdı ama biz de yalan değil. Bunu P U B G Mobile Lite şirketinin kendisi açıklamıştı ki Royal Pass, Winner Pass ya da ne derseniz de deyin kırk olacak, olmadı. Neden olmadı bilmiyorum. Oyunu zaten P U B G Mobile kadar ilgi gösterilmediği, yani üzerinde çalışılmadığı, ortada hiçbir yenilik yok. Hiçbir şey yapmıyorlar oyunda resmen. P U B G Mobile her güncellemeler geliyor, silahlar yükseliyor, bir şeyler geliyor. P U B G Mobile Lite'e bu kesinlikle yok. Yani ilgisizler oyuna.
Söylediğim gibi harita ama muhteşem bir harita. Gelirse büyük ihtimalle Erangel'den ve Altın Sarısından sonra insanlara ilaç gibi gelecek ve oynarım ben bunu, söyleyeyim, kesinlikle oynayacağımı. Birlikte de oynayabiliriz sizlerle. Yani sorunlu bir şey değil, oynayabiliriz isterseniz. Harita hakikaten güzel. Yetki geleceğini zaten söylemiştim bu oyuna. Yetki geleceği ama o da ertelendi ama büyük ihtimalle bu Winner Pass'ta gelecek. Gelirse çok harika olur. Bakalım. Ama gökkuşağı harika değil mi la? Şuraya bakın lan. Muhteşem bir gökkuşağı var ortada. Grafikler iyileşecek büyük ihtimalle. Böyle olursa iyi. P U B G Mobile Lite, P U B G Mobile'nin grafikinin yanından geçmiyor Lite'in grafiki çok kötü. Şimdi de benzin patlatmasını göstereyim size. Şu an benzini görüyorsunuz. P U B G Mobile Lite'da bu mümkün değil patlatmak. Ne kadar ateş edersen et. Ama şimdi dikkatlice izleyin, patlatacağım. Gördüğünüz gibi patladı. Bu gelirse efsane olur. İnsanlara pusu kurarız. Ne bileyim. Genler patlatırız falan. Bir daha deneyelim. İnanmayanlar için olsun bu da. Videonun da yavaş yavaş sonuna geldik. Video işinize yaradıysa like edip yorum yapabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.